Yeah. Ah, yeah. Oh, yeah.
Bir düşman kaldı.
Hey,
Spike A'da düştü.
yeah. Yeah. Ah. Gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde büyük deste. Bad little bitch, çok esnek yeah. En iyisi kızlar sebze. Kofi gelemez ki şehrime, yeah.
Bir düşman kaldı.
Louis V belimde, yeah. Ey ey.
Biri gitti.
Şerefe yaklaştık hedefe.
Gece gündüz bu şehirde, sokaklar hep tehlike.
Bir düşman kaldı.
Konuşurum kendi kendime,
Ah.
yanarım ben yine derdime.
Oh. AP, Rolex, bad bitch, bol sex, gacı havalı like hostess, Cetori habibi koskeş, gireyim son kez, Amiri don't flex, shawty out matching nonsense.
Bir düşman düştü. Bir düşman kaldı.
Get a boy, eskiden boş yap, şimdi sahne fiyatımız 15. VVS, pırlanta boynumda oynuyor misket, YSL çizme, masamda dostlarım var, başka kimse.
İyi savaş. Bir düşman kaldı.
Ah. Düşmanımı çiğnedim sanki ciklet. Yeah. Baby girl ride me sanki biz, yeah. Amsterdam, İstanbul, fly first class, yeah.
Adamlar aynı çekiyor.
Bu cepte hash, bu cepte cash, hayat fast like yeah.
Çıkamıyor adamlar.
Söylediklerin yalanlar, gerçekleri örtemez. Uşi ver, bense viral, platinum plaques like yeah. Gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde büyük deste. Bad little bitch, çok esnek yeah. En iyisi kızlar sebze.